Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu bu şeyi izleyeceğiz. Bir Can Demir Batuhan Aslan'ın kanalı. Batuhan Aslan. Batuhan Aslan. O bu da Batuhan Aslan'ın kanalı. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Bu yasaklanan kanalların diğerlerini unutmuşum. Yasaklanan kanalların da dört tane daha kalmış. Dört tane daha kalmış. Bir tane de şöyle bir tane küfür edenler daha var.
Arkadaşlar şimdi bir tane çocuk var, bana yorumlarda bayağı küfür etmiş, hakaretlerde bulunmuş. İsmi bu, yazdığı yoruma bakın. Seni dava edeceğim hukuk önü.
Daşak geç. Daşak, daşak geçiyor amına kodum. Bakın bu kanal da yasaklandı. Bu kanal da yasaklandı. Hatta hatta Batuhan Aslan Batuhan Aslan Can Demir'e küfür etti. Can Demir Batuhan Aslan. O E Mal Demir.
Maldemir kardeşim, O E olduğunu ben biliyorum, bunda sıkıntı yok. Ben bu küfürü kastetmiştim. Bu küfürlere, bu tarz küfürlere çok net şöyle göstereyim. Hani buralara kırpma, yayında göster. Bunlara hakaret davası açabilirim herhalde. Bunu bir açıkla. Seviyorum seni. Aldemir kardeşim, O E olduğunu ben biliyorum. Bunda sıkıntı yok. Ben bu küfürü kastetmiştim.
Her boku biliyor, bilmediği bir şey yok. Bilmese de biliyormuş gibi fikir veriyor. İşte karşınızda Guinness Rekorlar kitabına giren dünyanın en iyi her bokolu. Her boku.
Her bok olur. Bu YouTuber'ı polise veriyoruz.
Oğlum senin işini bitireceğim lan, sen artık bu YouTube'da barınamayacaksın. Biliyorsunuz sevgilimin yüzünü göstereceğim diye bu O E bizim kanalımıza bir tane telif hakkı attı ve ben bu telifi zaten her türlü kaldırtacağım. Şu anda göremediğiniz kişiyi zaten siz biliyorsunuz. Kendisini haberlere çıkardı. Bak oğlum sen tutuklanacaksın. Only Drama adındaki bir tane haber sayfasına dün paylaştırmıştık canlı yayın. Eğer bunu polise vermemizi istiyorsanız yorumlara yazın.
O E geliyor.
Oğlum senin işini bitireceğim lan, sen artık bu YouTube'da barına... Artık bu konudan benden bahsetmeyin yeter ya. Oğlum sana ne lan millet?
Arkadaşlar şimdi bir tane çocuk var bana.
Okullar açıldığı gün cenazı. Artık bu konu... Oğlum senin işini bitireceğim lan, sen artık bu YouTube'da barınamayacaksın.
Bak Batuhan Aslan Batuhan Aslan dediği şey. Bak Batuhan Aslan'ın kanalı kapandı. Sonda gözüküyor. Bir şu videoyu izleyelim Can Demir'in. Can Demir'in dediği.
Ben kesinlikle inanıyorum yani. Yani bu yüzden bence öyle gerekiyor. Bu da ikinci fotoğraf gözüktü. <laughs> Evet, bu da ikinci fotoğraf ve bu da üçüncü fotoğraf. Da bunu paylaştı çünkü. Ben hiçbir şey yapmadım yani. Gizli bir şey bulmasın. <laughs> Adamı
Bu adam Bu adam, bu adama şey olmuş. Batuhan Aslan'ı polise şikayet ediyoruz. Batuhan Aslan'ı Batuhan Aslan'ı polise şikayet ediyoruz. Şikayet ediyoruz. Ananı neredeler?
Dünya birincileri Hayra ile Adonis buraya gelecek. Onlar beraber
Ya ya polis polis polis. Jandarma otuz bir otuz ikinci kanalından Noterli'nden Gebze No yediden Sabri Erdem.
Neden? Ne oldu? Ne yaptım? Ne yaptım?
Sen niye millete Adonis yalan bayrağı yapıyorsun ha? Terbiyesiz, çocuklarla atmayı oynamayı utanmıyor musun? Siktir git piç.
Dünya birincileri Hayra ile Adonis buraya gelecek. Onlar beraber
Ya ya polis polis polis. Jandarma otuz bir otuz ikinci kanalından Noterli'nden Gebze No yediden Sabri Erdem.
Neden? Ne oldu? Ne yaptım? Ne yaptım?
Sen niye millete Adonis yalan bayrağı yapıyorsun ha? Terbiyesiz, çocuklarla atmayı oynamayı utanmıyor musun? Siktir git piç.
Arkadaşlar, Batuhan uyuyor. Şimdi onu bu ses bombasıyla Brawl Stars şarkısı açarak uyandıracağım. Arkadaşlar, Batuhan uyuyor. Şimdi onu bu ses bombasıyla Brawl Stars şarkısı açarak uyandıracağım.
Adam modemi Adam modemi söktü.
Arkadaşlar, Batuhan.
Dünya
Vallahi kanalı yasaklanmış. Arkadaşlar bu kanal kullanılmıyor diyordu. Bu şu ana sayfaya gittiğimizde bizi buraya götürüyor. Ve Batuhan Aslan'ın kanalı kapanmış oluyor. Batuhan Aslan'ın bir de Can Demir, Can Demir'i canlı yayındaki Batuhan Aslan'ı polise şikayet ediyor. Bir de ona lan
Dünya birincileri.
bir dakika, Can Demir'in Can Demir'in de kanalı da mı yasaklandı? Hah şimdi. Sen adamsın. Oğlum neredeler? Oğlum Batuhan Aslan'ın bir daha şarkısını izleyelim.
Aşkım artık yüzünü göster, iki yüz bin abone olduk. Dön kamerayı ya.
Hayır, üç yüz bin abone de göstereceğim.
Aşkım üç yüz bin yapabilir misiniz çocuklar, emin değilim. Aşkım dön.
Hayır, dönmeyeceğim.
Aşkım dön bak, çocuklar ayıp oldu.
Dönmüyorum.
Aşkım artık yüzünü göster, iki yüz bin abone olduk. Dön kamerayı ya.
Hayır, üç yüz bin abone de göstereceğim.
Aşkım üç yüz bin yapabilir misiniz çocuklar, emin değilim. Aşkım dön.
Hayır, dönmeyeceğim.
Aşkım dön bak, çocuklar ayıp oldu.
Dönmüyorum.
Aşkım artık yüzünü göster, iki yüz bin abone olduk. Dön kamerayı ya.
Hayır, üç yüz bin abone de göstereceğim.
Aşkım üç yüz bin yapabilir misiniz çocuklar, emin değilim. Aşkım dön.
Hayır, dönmeyeceğim.
Aşkım dön bak, çocuklar ayıp oldu.
Dönmüyorum.
Adonis'te taş kağıt makas, kaybeden dünya birincisi olacak ve denize girecek. En azından dünya birincisiyim, şerefimle girerim. Arkadaşlar çok soğuk, ben şerefsiz. Adonis'te taş kağıt... Arkadaşlar kanlı ay falan diyorlar, yalan amına koyayım. Baktım ay bembeyaz. Arkadaşlar şimdi bir tane çocuk var, bana yorumlarda bayağı küfür etmiş, hakaretlerde bulunmuş. İsmi bu.
Daşak geçiyor amına kodum. Daşak geçiyor amına kodum.
Bak ezan okundu. Ezan okundu. Orucumuzu açacağız.
Tamam aşkım yaklaş.
Ne?
Seni öpeyim, orucumu açayım.
Hayır ya.
Niye öpeyim?
Hayır.
Öpeyim ya.
Hayır ya.
Ya öpeyim ya.
Öpeyim. Saçma. Bak ezan okundu. Ezan okundu. Orucumuzu açacağız.
Tamam aşkım ya.
Ulan cehenneme geldik, ateş yok, bir şey yok ya.
Oğlum Batuhan Aslan. Batuhan Aslan'a abone oldum. Oğlum. Ya bir siktir git ya. Gel. Batuhan Aslan'ın kanalı. Hadi oradan. Lan hadi. Bir de bir de bir de Batuhan Aslan'ın Hadi Oradan kanalı da varmış. Bir de Hadi Oradan, Hadi Oradan kanalı. Hadi oradan. Ha siktir. Lan. Bildir şunu. Kötü amaçlı içerik. Yorumlar. Her bokoğlu. Her bokoğlu.
Hadi oradan kanalın. Hadi oradan kanalın. Bir, bir kanal daha yasaklanmış. Daha yasaklanmış. Batuhan Aslan. Batuhan Aslan. Batuhan Aslan kanalı kanalı kapanmış. Kapanmış. Ah! Yorumlarda yorumlarda kötü içerikler var. Yasaklanan kanalda. Yasaklanan kanalda. Kanalda. Kötü yorumlar var. Kötü yorumlar var. Kötü yorumlar. Ve bu bu hadi oradan kanalda. Hadi oradan kanalı yasaklansın. Hadi oradan kanalı yasaklansın. Kanalı yasaklansın.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sevgilimle bir açıklama videosu çekeceğiz. Kanala ilginizden dolayı çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar hepinize. dört bin aboneyi çok kısa bir sürede devirdik. on bin
Lan dört bin abone ne lan? beş bin abonen olmuş. Arkadaşlar bay bay, bu da benim Çakıcı Mustafa. İnşallah inşallah hepinizin inşallah hepinizin kanalı yasaklanmaz. Sadece sadece bir de şey olur bu. İnşallah hepinizin kanalı yasaklanmaz. Arkadaşlar bir tane bir, bir tane daha kanal var. O da bir de onu unuttum. Serdar L C diye. Bu bu Serdar L C'yi hiç kimse sevmiyor. Ben de sevmiyorum bu adamı. yüz yirmi dört abone, on dokuz video. Bakın. <clears throat> Bu adam, bu adamı bildirelim. Bu adamı ben hiç sevmiyorum. Cinsel içerik. Cinsel içerik. Yorumlar. Hepsini seç buradan. Bu adam çok kötü biri. Bu adam cinsel içerikler yapıyor. Bir de izleyelim.
Bir dakika dur. Bu gerekimi yaptın şu anda. Buna izin vermiyorum.
Arkadaşlar bakın bakın yorumlarda iki milyonluk kanal gelince yok kanal atmış. Serdar Yet hesabın gerçektense o kadar. Abi de Roblox Türkiye'de yasaklandı. İlk defa çal çal bir olur. Beyaz kurt iyi yedirmiş ha. Bir bitmedin ya, bir bit. Arkadaşlar şu bir bitmedin ya ya bit ya. O da, abi adam seksen bir aboneye düşmüş. Ulan on dokuz videosu var, on dört videosu çalıntı. Serdar L C harikasın. Bir bitmedim be. Bak herkes Herkes nefret ediyor bak. Beyaz Kurt Serdar diyor. Bu adamı sevmeyenler diyor. Ben sevmem bu adamı. Abi gerçek Serdar mısın? Ha. Abi neden kanalı kapattın? Ben seni çok severim. Neymiş lan? Ben sevmem aga. Ben sevmem aga. Ben sevmem aga. Kanalı çabuk kapat hemen. Yeter artık.
Of çok sıkıldım ya, şu kartı ne yapayım, şöyle kırpayım kartı. İnanamıyorum. Sana ne oluyor be? Ha? Kart.
Ney? Dur. Söyle. Anne video çekiyorum. Kendin yap. Arkadaşlar benim mal ablam şey oldu da.
Oha bu ne? Dur batırma çikolatayı mahvedersin. Ha olmadı, nasıl olabilir? Batırma çikolatayı, batırma batırma. Kirlenir kirlenir. Oha olmadı, nasıl olabilir? Çakmağı kirletti, ne yapıyorsun? Yapma.
Şu harika kapibaralı
Ben senin kanalını hiç sevmiyorum. Bir bildirdim mi lan ben bunu kanalı? Neyse bildirmişim. Hadi bay bay.